Evet hayvanlar, pardon arkadaşlar, dersimiz bitti. Bir saat öğle havası var. İsterseniz yemek yiyebilirsiniz. İsterseniz hayvanat bahçesine, pardon sınıfın bahçesine çıkabilirsiniz. İsterseniz ders çalışabilirsiniz. Gerçi insan olsanız da yeter bana.
Hocam sınıfta mangal yapabilir miyiz?
<laughs> Oğlum burası piknik alanı mı? Ne pikniği?
Ha doğru hocam, okul burası.
Yok oğlum, burası okul da değil. Baksanıza arkadaşınızın diline.
Tövbe estağfurullah.
Lama gibi ya. Böyle okul olabilir mi ya? Hayvanat bahçesi olmuş artık burası.
Gerçekten şu dilini içeride tut artık ya.
Cidden korkuyorum bu çocuktan.
Yok hocam korkmayın, aşıları tam.
Neyse ben gidiyorum. Ya kafayı sıyıracağım da.
Vış ne oldu da bağırıyorsun ya?
Ya anneme dedim ki beslenme çantama hamsi koy dedim. Et döner koymuş. Oo kanka biraz bana da versene ya, acıktım.
Tamam merak etme, yedikten sonra kemiğini sana verecek.
Oğlum bak sinirlendirme beni.
Ne dedim ben şimdi ya?
Oğlum bana köpek demeye çalışıyorsun, ben anlamıyor muyum sanki? Ustam bunun kemiği serttir ama yiyemezsin.
Yok yok o yer ya, o Sivas Kangalı gibi her şeyi kemirir.
Oğlum bak benimle uğraşma, zaten kaslarım ağrıyor. Bugün spora gitmedim.
Bu ne biçim kas ya? Tövbe estağfurullah. İçine çorap koymuş kas diyor bir de.
Oğlum ne çorabı bunlar, kas kas. Abiniz spor yapıyor.
Ha ha aynen öyle olmuştur. Ben ne yesem ya, acıktım da.
Sabah kahvaltı yaptın mı?
Ya yaptım da az yedim.
Ne yedin?
Fıstık yedim tuzlu, kek yedim muzlu, bir de su içtim buzlu.
Bu ne biçim kahvaltı oğlum? Ustam sen nereliydin?
Muşlu.
He tamam.
Kız sen niye yemiyorsun?
Ben bu saatlerde yemek yemiyorum. Ben bu saatlerde yemek yapıyorum.
Dikkat ediyorum vücuduma. He anladım, fok balığı.
Bu arada fazla kalori vücut için çok zararlı.
Bak doğru söylüyor, fazla kalorifer zararlı. Az yakmak lazım kaloriferi, çok sıcak oluyor yoksa.
Uy nasıl ya? Bunun içinde et yok. Hatta hiçbir şey yok. Bu nasıl et döner ya?
Sadece ekmek koymuş.
Dur bakayım, içinden not kağıdı çıktı. Ne yazıyor ya? Oğlum kusura bakma, evde et kalmamış. Sanki içinde et varmış gibi hayal ederek ye. Ben senin hayal gücüne inanıyorum.
Bu ne saçma bir şey ya, tövbe estağfurullah.
Ya anacığım bu nedir ya? Ben kantine gidiyorum abi, bir şeyler yiyeceğim.
Ya sen kantine gitme, aç kalırsın.
Niye oğlum?
Ya kantinde köpek maması satılmıyor ki.
<laughs> Çok komiksin.
Ya Çaycan biz de kantine gidelim mi? Simit alırız, bir de yanına ayran alırız. Hmm, ayran mı seviyorsun? He, ayran seviyorum. Hem de tuzlu. Ben ayran sevmiyorum. Hiç de ortak yönümüz yok. Öyle deme, üzülürüm. Ayran içmeyelim o zaman. Başka bir şey içelim. Çaycan ne içelim? Meyve suyu. Aa, ben de meyve suyunu çok severim.
Bunlar kafayı sıyırmış.
Hmm, kız neyli seviyorsun meyve suyunu?
Karpuzlu. Aa, ben de karpuzlu seviyorum. O zaman ben kantine gideyim. Bize simit alayım. Bir de meyve suyu alayım da geleyim. İyi al da gel. Çabuk ol. Geç gelirsin merak etme, tamam mı? <laughs> Uy utandım. Tamam tamam. Bak gidiyorum Çaycan, özlersin beni. Ya sanki yurt dışına çıkıyorsun, bir kat yukarı çıkacaksın. Gidiyorum o zaman. Ya hadi git artık ya.
Oğlum niye kızı gönderiyorsun? Gidip sen alsana.
Ya şimdi bu sivrisinek olduğu için kanatlarıyla hızlıca gider alır gelir.
Hissediyorum. Bunun içinde et döner var. Hmm, evet et döner yiyorum.
Tövbe estağfurullah.
Uy ısırdım. Gerçekten et tadını hissedebiliyorum.
Gerçekten hayal ederek yiyor şu an.
Üf, şu camı açsana kanka ya. Yemek koktu. Sınıfı iyice esnaf lokantasına çevirdiniz. Ne bağırıyorsun ya?
Ya açma camı, üşüyorum ben. Camı açma, üşüyorum ben.
Üşüyorsan mont giy.
Ya camı açma, üşüyorum.
Üf, tamam ya bağırma. Açmıyorum.
Merzifon eşeği gibi bağırıyor ya. Ben geldim Çaycan, aldım simitleri. Aa, sen gelene kadar öğlen arası bitti ya. Tövbe estağfurullah. Urfa'dan mı geliyorsun ya? Ya kusura bakma Çaycan, yolda trafik vardı da geç kaldım. Trafik mi vardı? Ablacığım bir kat yukarıdan geliyor, ne trafiği ya? Ya kızma bana Çaycan. Neyse teşekkür ederim. Ee, meyve suyu nerede? Yolda gelirken dayanamadım. İkisini de içtim. Uy utandım. Ee, şimdi kuru kuru nasıl yiyeceğiz ya?
Al Hüsam bununla ye.
Bu nedir ya?
Hamsi suyu. İçinde hamsi parçacıkları var.
Hamsi suyu mu?
Ya vitamin kaynağıdır o.
Bu nedir ya böyle? Ne kadar tuttu simit? Ya bu benden olsun Çaycan, parası önemli değil. Zaten vermeyecektim.
Üf, çok sıkıldım ya. Bahçeye mi çıksam?
Oyun mu oynasak ya?
He ya horon oynayabiliriz aslında.
Of öyle değil. Halay tarzında bir oyun mu? Ya kelime oyunu oynayalım mı?
Bak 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 kelime oyunu oynayalım mı? Tatlı olduğunu sanıyor herhalde.
Hmm. Baksana surata ya, tövbe estağfurullah, ne kadar çirkin oldu ya. Ben çirkin değilim değil mi Çaycan?
Yok ya sen aşırı güzelsin yani öyle mi öyle değil.
Uy utandım. Ya hadi arkadaşlar oynayalım lütfen.
Ya bu yeter ki sussun da oynayalım.
Ya oley.
Bak bak pazar günü ailesi tarafından oyun parkına götürülen beş yaşındaki çocuklara döndü ya.
Şimdi ben size kelimeyle ilgili sorular soracağım. Siz de kelimeyi bilmeye çalışacaksınız.
Bunu en son ilkokulda oynuyorduk ya.
Ee, ödül yok mu ya? Tamam, ne olsun ödül?
Bize hamsi ısmarlasın bence. Oğlum sen hamsiden başka bir şey bilmiyor musun? Ya biliyorum tabii ki, mesela çıpra. Oğlum o da balık.
Bence sınıfa tatlı ısmarlasın. Hem de muzlu. Başlıyorum. E, kelimemiz beş harften oluşuyor. E, böyle genelde güzel kokan bir şey. Çorap.
Üf, ne çorabı ya? E çorap beş harfli.
Güzel kokan bir şey diyorum.
E tamam, benim çorabım güzel kokuyor. Kız ne olabilir ki bu ya? Peki bu kelimede niye harfi var mı? Niye?
Yok.
Hamsi de olabilir, o da beş harfli. Bunlar bu zekayla bilemez.
Bakın ipucu da verdim. İkinci harfi İ.
Biber olabilir mi? Biber.
Değil.
Telefon jokerimi kullanabilir miyim?
Uf, yarışma programı mı ya? Bu ne telefon jokeri? Arkadaşlar güzel kokan bir şey diyorum. İkinci harfi İ, nasıl bilemezsiniz ya?
Bir dakika, zekamı kullanacağım şimdi.
Yani bilemeyeceksin o zaman.
<laughs> Uy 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 uy. <laughs> Ne kadar komik ya, değil mi? Tövbe estağfurullah, gülüşe bak ya. İlk harfi yumuşak G olabilir mi?
Al işte.
Of öyle değil ya. Genelde erkekler kadınlara hediye olarak alır.
Çiçek.
Doğru, sonunda yani.
<laughs> Ya zimzime, sana her hafta aldığım hediye deseydin ben bilirdim zaten bu soruyu.
Sen bana çiçek mi alıyorsun?
Ya küçük civcivim, her hafta sana çiçek alıyorum ya.
Maydanoz alıyorsun sen bana.
E tamam, maydanoz çiçek değil mi?
Üf, saçmalama ya.
Oğlum kıza çiçek diye maydanoz mu alıyorsun? Kanka kaliteli yerden alıyorum ama Kadir amcanın manavından alıyorum abi. Oo, o zaman tamam, çok düşüncelisin.
Çaycan çok düşünceli biri. Bana her hafta marul alıyor. Hoş utandırma beni. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Marul, maydanoz. Bence siz toplanıp bir manav dükkanı açın ya.
Neyse başka kelime soracağım.
Ya beynimiz yandı, yeter artık ya.
Lamaların beyni öyle hemen yanmaz yani, merak etme.
Ama Çaycan üzüyorsun beni. Sen yapma bence, hiç tatlı olmadın yani.
Ya bu sefer ben soracağım ya. Otur kız yerine.
E tamam, tahtaya çık anlat.
Yok ya, ben tahtaya çıkamam. Bende ankastre var.
Anladım.
Evet, kelimemiz bu. Beş harfli, üçüncü harfi J.
Ne oğlum bu? Bence bir balık çeşidi bu.
Değil canım benim. Ya buna benim beynim yetmiyor Çaycan.
Oğlum üçüncü harfi J olan kelime var mı ki ya?
Ya nasıl bilemiyorsunuz ya? Mujlu olacaktı.
Oğlum muzlu ne ya? Muzlu o. Z var orada.
Ya gerçekten çok cahilsin arkadaşım. Doğrusu mujlu.
Yemin ederim çıldıracağım bu sınıfta. Kanka bir gün bana gelsenize ya. Böyle oyun falan oynarız. Güzel olur yani.
Ya ben her hafta senin evinin önünden geçiyorum ama hiç seni görmüyorum.
Nasıl görmüyorsun oğlum? Ben her gün dışarıdayım.
Ya sen Darıca Hayvanat Bahçesi'nde kalmıyor muydun? Taşındın mı yoksa oradan?
<laughs> Çok komik ya gerçekten.
Ya gerçekten yine böyle buluşalım mı bir kafede falan, öyle oyun oynarız. Ya arkadaşlar ne kafesi ya, şimdi kafe çok pahalıdır. Gidelim bir tane çay ocağına, çayımızı içelim, kekimizi yiyelim, mujlu.
Fıstığımızı yiyelim. Tuzlu. Güzel güzel oturup sohbet edelim. Ya gerçekten Çaycan çok doğru söylüyor ya. Çok zeki bir çocuk ya bu.
Bu sefer horon oynayalım bence.
He he oynarız tamam.
Tamam o zaman ben planı yaparım, mesaj atarım gruba.
Ya gruba yazarsan göremem ben. Benim evdeki telefon tuşlu.
Tamam ben seni ararım. Kanka sen kapının oraya kamera koymuştun değil mi? Bir drone'dan baksana hoca geliyor mu? Gerçekten bir bakalım ya. Aha! Hoca geliyor arkadaşlar, oturun yerinize.
Ya ne çabuk geçti öğle arası ya. Tövbe estağfurullah, daha çay içecektim ya.
Eee. Evet hayvanlar. <clears throat>
Saçlarım nasıl? Başlata basmadım mı ya? Aa, basmışım. Uy. Uy. Hocam. <clears throat> Ya Çaycan. <laughs>